Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben üçüncü sınıf olarak size bölme işlemini göstermek istedim. Umarım sizlere de faydalı olur. Hemen videoya geçelim. Ee, şimdi seksen beş ile beşi böleceğiz. Ee, arkadaşlar önce sekizin içinde e, kaç tane e, beş olduğunu yani şey sayacağız. sekizin içinde beş bir tane vardır. bir kere beş beş eder. Buraya beş yazıyoruz. sekizden beş çıkınca üç kalır. Ama üçün içinde beş yoktur. O yüzden yukarıdaki beşi aşağıya alıyoruz. otuz beşin içinde beş yedi tane vardır. O yüzden buradaki az önce yazdığımız birin yanına yedi yazıyoruz. Ve yedi kere beş yapıyoruz şimdi. yedi kere beş otuz beş eder. Buraya da otuz beş yazıyoruz. Dur bir saniye yazamadım. Şimdi de arkadaşlar son aşama olarak otuz beşten beşi çıkarıyoruz. beşten beş çıktı sıfır kaldı. üçten üç çıktı sıfır kaldı. Arkadaşlar şimdi de bir bölme işlemi daha yapalım. Sonra da videoyu burada sonlandırırız zaten. Evet şimdi de kırk sekizi dörde böleceğiz. Ee, dördün içinde dört bir tane vardı. Ve buraya bir yazıyoruz. bir kere dört dört eder. dörtten dört çıktı sıfır kaldı. sıfırın içinde dört yoktur. Ee, buraya yukarıdaki sekizi aşağıya alıyoruz. sekizin içinde dört iki tane vardır. O, az önce yazdığımız birin yanına iki yazıyoruz arkadaşlar. Sonra dört kere iki sekiz eder. sekizi de buraya yazıyoruz. Ve e, sonra sekizden sekizi çıkarıyoruz. Ve sekizden sekiz çıktı sıfır. Zaten burası da sıfır oluyor. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle ders videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.